Table komutu tablo oluşturan komut arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde tablolar oluşturmamız mümkün. Burada sadece dataların olduğu, verilerin olduğu kısım, orta kısım kırmızılı alan ve yan başlık kısımda satır başları ve sütun başları var. Bir de çerçevemizin, tablomuzun genel başlığı. Bu şekilde bir tablo istiyorsak böyle yapabiliriz. Ya da yine genel bir başlık tablo için ve burada sütunların sadece başlıkları var ve bu sütunların da yine tam üstteki bir başlık üzerinde toplanması şekli gözüküyor ve genel olarak da çerçeve başlığımız var. Evet, buradaki datalar, burada özellikle sayılar gördüğünüz gibi işlemlerle burada sonuçlanmış ve buradaki toplama ve buradaki yine boydaki uzunlukların, demir uzunluklarının toplam değeri ve bu sayıların birbirleriyle çarpılmasıyla sonuç ortaya çıkmaktadır. Ve böylece baktığımız üzere A altı ile B altının çarpılması gördüğünüz gibi bu şekilde mümkün. A dediğimiz zaman gördüğünüz üzere üstteki sütunun olduğu hizadaki A, A altı burası, B de bu yanındaki sütun olacaktır. Bu şekilde bunları eşittir olarak A altı çarpı B altının işlemini görüyoruz. Burada da üstte de bunların toplam değerleri var. Evet, buraya da baktığımız zaman A dört ile A beşin toplandığını eşittir sum parantez içerisinde A dört ile A beş arası anlamında iki nokta üstte. Excel'deki buradaki çalışmalar aynısı burada da geçerli. Sadece ifadeleri değişik. Şimdi bu çalışmaları yapabilmemiz için iki farklı çalışma da yapılabilir. Hemen biz kenarda başlayalım ve table komutu için annotation kısmına baktığımız zaman ve burada stil olarak burada yazı stilleri oluşturmuştuk. Ölçülendirme stili, dimension style dediğimiz multi-leader style ve en sonunda da table style. Ve burada ilk önce böyle bir tabloyu oluşturabilmemiz için stilini oluşturmamız gerekecek. Sonra içindeki yazılarımızı yazalım. Evet, şimdi buradaki table style'e tıklıyoruz. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi açılan diyalog kutumuzda daha öncesinde yapmış olduğumuz tablomuz burada mevcut. İki adet buradaki tablo. Biz standart ile başlayabiliriz böyle bir çalışmamıza. Bunların olmadığını düşünerek. Evet, New'e basarak burada tablo oluşturacağız. Evet, buradaki tabloya isim verebiliriz. Mahal listesi diyelim.
Ve şimdi buradaki gördüğünüz gibi e, yazı yazdıktan sonra Start with neyle başlanacağı, hangi stillerle başlanacağı ile ilgili standarttayız. Continue'ya basıyoruz. Ve burada açılan yine bir sayfamızda burada incelediğimiz üzere data ile ilgili ve buradaki üst başlıkla ilgili ve genel çerçeve başlığıyla ilgili kısımlar var arkadaşlar. Bunları ayarlayabiliriz. Data ile ilgili baktığımız zaman burada bilmemiz gereken özellikle text kısmında istersek stil oluşturabiliriz. Evet, istediğiniz yazı fontlarında stil iki olarak yazı yüksekliği gördüğünüz gibi yirmi e, yapmışız. Dolayısıyla şimdi data için bu ve buradaki stil ikinin özelliğine göre burada çalışmamız olacaktır. Evet, header var, title var. Evet, header olarak da baktığımız zaman evet, bir başlık olarak stil iki olarak burada gördüğünüz gibi header, yani buradaki sütun başlıklarını yapabiliriz. Evet, bunlarla ilgili aynı zamanda tekrar buradaki gözata da tıklayarak tekrar düzenleme yapma imkanımız var. Stil ikide yirmi gözüküyor. Evet, stil üç on beş olacak data olarak. Şimdi gördüğünüz gibi stil ikide bu Times New Roman veya diğer farklı olan yazı karakterlerimizi buradan alabiliriz. Arial Black olarak alalım. Apply yapıp close diyebiliriz. Tabi buradaki ayarımız baktığımız zaman evet, sütun başlıklarını e, bu şekilde ayarlayabiliriz. Şimdi genel başlığımız title olarak çerçeve başlığımızı ayarlayabiliriz. Bunun için de text'te yine buradan açılan kısımdan gördüğünüz üzere başlığı seçebiliriz. Ve başlığı seçtikten sonra evet, gördüğünüz gibi zaten başlık bunda aktif olduğu için bir daha aktif etmemize gerek yok. Evet, şimdi burada OK'ye basarak gördüğünüz gibi title kısmı OK'ye basarak çıkabiliriz. Ve şimdi gördüğünüz gibi bu stil ayarlaması yaptıktan sonra, stili oluşturduktan sonra isimleriyle beraber bunun düzenlemesine geçiş yapabiliriz. Evet, bunun için de modify olarak buraya girdiğimiz zaman bunlar hakkında değişiklikler yapmamız mümkün olacaktır arkadaşlar. Rengini değiştirme imkanımız var. Başlık olarak tabi bu. E, buradaki sütun başlığı olarak da gördüğünüz gibi bunu da farklı renk yapalım. Sütun başlıkları ve bir de data dediğimiz veri bilgilerimizin olduğu bir başlığımız var. Evet. Bu şekilde, daha doğrusu yazımız var diyelim. Başlık olarak değil, birçok verinin olduğu kısım.
Evet, dolayısıyla bunu beyaz yapalım. Şimdi bu ayarlamaları yaptıktan sonra OK'ye basarak çıkabiliriz artık. Close demeden önce mahal listesi aktif mi diye bakıyoruz. Değilse set current yapıyoruz. Şimdi bu şekilde hazırlamış olduğumuz yazıları yazabilmemiz için bizim buradan table komutunu aktif etmemiz gerekecek. Evet, table olarak tıkladığımız zaman text'in yanında bu şekilde artık tabloyu stil oluşturduğumuza göre oluşturabiliriz mi? Tablomuzu yapacağız, çerçevelerini ve bunun için de kolon ve sütun sayılarının, evet, haricinde e, yatayda bulunan satır sayılarını ve yüksekliğini, sütunun buradaki sayısı ve yüksekliğini burada ayarlamamız mümkün. Bunun için iki yöntem var. Specific Insertion Point dediğimiz, burada girmiş olduğumuz kolon sayısı ve genişliği, yataydaki satır ve satır yüksekliklerini girdiğimiz zaman bu şekilde otomatikman yapacağımız bir çalışma olabilir. Evet, burada biz şimdilik sayılarımızı yazalım. Evet, yirmi diyelim. E, yatayda dört adet satırımız olsun ve bu satırların yüksekliği de on beş olsun. Bu şekilde bir çalışma yaptığımızı düşünerek ekrana bakacağız ve OK'ye basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir görüntü çıkacaktır. Böyle bir görüntü sonradan açılabilir. Bu şekilde düzenlenebilir. Ve burada baktığımız üzere dört adet datanın olduğu ve buradaki sütunların başlıklarının olduğu kısım burada görülmektedir. Bakın böyle daha da sündürmemiz mümkün. Oklar yardımıyla buradaki gördüğünüz gibi dataların aralıklarını ayarlamamız, daha da kısaltmamız da yine mümkün olacaktır. Yalnız biz bunu yaparken gördüğünüz gibi sayılarımız, buradaki sütunlarımızın genişliği sabit. Genel başlığımızın yüksekliği farklılaşmaya başlamıştır. Diğer yöntemle yapalım. İkinci yöntem Specify Window. Burada kolon sayısını ya da satır yüksekliğini girebiliriz. Ya da kolon genişliği, şuradaki genişlik, satır yüksekliği de alınabilir. Bu dört seçenekten birisini seçmemiz gerekiyor. Evet, biz şöyle yapalım. Kolon sayımız ve burada data rows dediğimiz zaman sadece yataydaki satır sayımızı alalım. Şu şekilde OK'ye basalım. Bu şekilde tıkladığımız zaman bakın sayı değişmeyecektir. Sayı sabit. Bu sayıya göre ve sütun ve satırdaki sayılara göre içerisine yazı yazmamız mümkün olacaktır. Şimdi yazalım. Evet, mahal listesi diye yazdığımız zaman evet, bu şekilde bir yazı yazmamız mümkün olacaktır. Evet, buradaki yazım biçiminin özelliğini stilden bakarak anlayabiliriz. Evet, buradan baktığımız zaman mahal listesinin özelliklerinde Ve buradaki başlığımızda title kısmında ve şimdi detaya indiğimiz zaman Algerian seçeneğiyle bir yazım biçimi olduğunu görüyoruz. Evet, şimdi diğer sütun başlıklarını yapalım. Mahal adı, salon, mutfak gibi yazılar yazılabilir. Evet, bir tane örnek yapacağız. Sizler bu diğerlerini tamamlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi buraya yazıyoruz. Mahal adı diye yazdık. Bu şekilde yan yana gidecektir. Ve burada baktığımız üzere alt kısımda da bir alanı yazalım. Evet. Bir de burada bir tane daha yapalım. Buraya da bir örnek olsun diye salon diye mahal adı örneği olsun. Evet. Burada da yine bizim bu şekilde bir gördüğünüz gibi satır başlıkları olması için sütun başlıklarıyla aynı e, genişlikte buradaki yazı biçiminde olması için bu özelliği aktarmamız mümkündür. Dolayısıyla burada bulunan, bakın buradaki özellikle çift tıkladığımız zaman Arial Black olarak gözüküyor. Evet, biz istersek bunların da Arial Black olmasını sağlayabiliriz. Evet. Arial Black olarak seçtik ve baktığımız zaman artık yazı yüksekliğini de istersek ayarlamamız mümkün. yirmi olarak yapabiliriz. Evet, tabi bunu seçelim ve buraya buradan yirmilik seçeneğimiz varsa alabiliriz. Bu kısımlar bu şekilde olacağı için evet, Kontrol C, Kontrol V diyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi Kontrol C tıklayıp kopyalayıp Kontrol V ile yapıştırabiliriz. Aynı şekilde burada da Kontrol C deyip buradaki bakın üç tanesi var. Kontrol V dediğimiz zaman üçüne birden hemen yapışmış oldu. Daha öncesinde bu şekilde bir seçim yaparak bu hücreleri aktif ettiğimiz için. Evet, buradaki bilgileri sizler e, yapacaksınız. Alanı yirmi beş metrekare. Biz bir tanesi için örneğini yapalım ve diğerlerini de yapılmış sayalım arkadaşlar. yirmi beş metrekare laminat, silikonlu boya ve plastik boya yazısını yazmamız gerekiyor. Ve buraya çift tıklayıp yirmi beş yazdıktan sonra metrekare için ister buradan simbole tıklayabiliriz. Evet. Square olarak burada seçebiliriz. Evet, istersek de burada yine klavyeden de bu karenin anlamına gelen tuş kombinasyonlarıyla da yapılabilir. Bunun için de şimdi bunun altında olması gereken kısımları yazalım. Bakıyoruz. Döşeme, duvar, tavan diye yazmamız gerekiyor. Evet, bunları hemen bir değiştirelim. Evet, alta geçiyoruz. Duvar ve tavan olarak da yazalım.
Evet, alt oka basarak da hücreler arasında geçiş yapabiliriz. Tab'a basarak da yan yana geçiş yapabiliriz arkadaşlar. yirmi beş metrekare yazdık ve döşeme olan kısma bakıyoruz. Döşeme için laminat yazmamız gerekecek. Ve duvar için silikonlu boya diyebiliriz. Ve de tavan için de plastik boya yazalım. Evet, bu örneği diğerlerinde de görmek isteyeceğiz. Böylece seçebiliriz. Kontrol C yapıp Kontrol V ile bir daha tıklayıp V ile tekrar Kontrol V ile bu şekilde yayabiliriz. Ve sadece buradaki metrekarelerini değiştirmemiz yeterli olacaktır. Sizler de bunu bu şekilde üzerine tıklayarak buradaki değişikliği sağlayabilirsiniz. Evet, dokuz metrekare, on iki metrekare gibi değişikliklerimiz olsun. Evet, buraya dokuz yapmak için çift tıkladık. dokuz yazdık. Evet. Diğerlerini de yapabiliriz ve burada gördüğünüz üzere çift tıklayarak burada sütun sayısı gözüküyor ve satır sayısı stilden ayarlanması gerekecek. Yapılmış çalışmamıza sağ tıklayacağız. Tabi bunun için bir canlı olarak bir daha tıklayalım ve bu şekilde iki tıklamadan sonra sağ tıkladığımızda insert olarak column left gözüküyor. Bir sütun olarak sol tarafa ya da sağ tarafa yapabiliriz. Buradaki sütunları silebiliriz. Evet, bununla ilgili şöyle yapalım. Bu tıklamadan sonra sağ tıklayarak ve burada insert column right diyerek sağa bir tekrar sütun oluşturmamız mümkün. Gördüğünüz gibi buradan baktığımız üzere burada ayrıca fare sağ tuşuyla da columns olarak insert right diyebiliriz. Sağ tıklayarak buradan rows'tan giderek ve buraya alt kısma bir satır ekleyebiliriz. Insert below dediğimiz özellikle alt kısma bir satır eklemiş olduk. Bu şekilde çalışmamızı yaparak sonlandıracağız arkadaşlar. Böylece bir mahal listesinde diğer kısımlarda sizler oluşturarak çalışmayı tamamlayacaksınız. Şimdi de gördüğünüz gibi mahal listemizi yaptıktan sonra değişiklikleri burada bu şekilde yapacaksınız demiştik. Bundan sonraki çalışmamız bir gördüğünüz gibi hesapla alakalı bir tablomuz olacaktır. Evet, bu bir demir tablosu olur. Başka bir hesapla ilgili malzeme, adet ve buradaki fiyatları, boyları olabilir. Evet, buna benzer bir çizelgeler, tablolar yapılabilir. Biz örnek olsun diye bu şekilde gördüğünüz gibi genel çerçeve başlığının dışında buradaki sütun başlıklarını bu şekilde yaptık. Aynı zamanda sütun başlıklarının da altında yine buradaki sütunlara ait bir başlık içindeki bu şekilde adet boy diyerek de Burada yazmış olduğumuz gibi, gördüğünüz gibi sayıları ve buradaki o demirlerin boy olarak uzunlukları da var. Ve bunun sonucunda bu boyların toplanması sonucunda burada bir değerimiz, adetlerin de toplaması sonucunda tekrar değerimiz var. Bu iki değerin çarpılması suretiyle de gördüğünüz gibi burada bir hesap çıkacaktır. İşte buradaki hesabımız fi sekizlik demir için toplam olan bir boydur. Fi on için de yine bu şekilde boylar alınacaktır. Şimdi biz de bu çalışmayı yapalım ve dolayısıyla şöyle baktığımız zaman bir başlığımız var. Sütun başlıkları. Onun haricinde gördüğünüz gibi buradaki data dediğimiz kısımlar olarak düşüneceğiz. Sonradan biz ilk datanın olduğu satırı yine buradaki sütun başlığı olarak ele alabiliriz. Ve dolayısıyla bir, iki, üç ve dört tane bir de altta olacak şekilde beş data için satır olacak. Ve buna biz sütun başlığı olarak diyeceğiz. Bir de genel başlık. Evet. Şimdi bu şekilde beş data, aynı zamanda düşey olarak da baktığımız zaman sütun sayılarımıza baktığımızda, evet, buradan sayarak gideceğiz. on iki olarak da burada sütunlarımız var. Şimdi bu şekilde bir çalışma yapacağız. Ve bunun için de table komutuyla buradan yapalım. Ve bu şekilde specify window ile buradan yapacağımız çalışma hakkında bilgiler verebiliriz. on iki adet düşey olacak şekilde kolonumuz olacak. Data olarak söylediğimiz gibi beş adet olacak. Evet, en üstteki buradaki datanın ilk satırını yine biz sütun başlığı olarak kullanacağız. Bu şekilde biz OK'ye basarak şimdi burada tıkladığımız zaman bu an böyle bakın açılacak şekilde kendiliğinden gözükecektir. Ve biz bu şekilde yaklaşık ayarladıktan sonra tıklayarak artık bu şekilde çalışmamızı buraya yerleştirmiş olduk. Şimdi bu özelliklere göre baktığımız üzere buradaki bilgileri yazabiliriz. Evet, demir tablosu olarak başlangıç olarak burada yazalım. Evet, bu şekilde demir tablosu diyerek yazı yazabiliriz. Ve dolayısıyla table olarak baktığımızda burada demir tablosu aktif. Evet, sizlerle de bu demir tablosu ile ilgili bir stil oluşturmanızı isteyeceğiz. Ve bu stili oluşturabilmek için evet buraya da tıklayarak evet, gördüğünüz gibi stillere geçiş yapabiliriz. Biz mahal listesi stilini oluşturmuştuk. Demir tablosu stilini şimdi iç özelliklerine inelim. Modify özelliklerine giriyoruz. Ve header olarak da stil iki biraz daha büyüklükte olan yirmilik yükseklikte ve genel başlığımızda title olarak da yine gördüğünüz gibi yirmilik yükseklikte. O zaman bizim datamız burada on beş olarak yüksekliğimiz mevcut. Evet, bu şekilde biz de çalışmamızı yapabiliriz.
Bu şekilde bir stil oluşturabilirsiniz ve stil oluşturduğunuzu düşünerek şimdi buradan artık biz bu çalışmalarımızı yapacağız. Dolayısıyla burada stile göre yaptığımız çalışmada şimdi bu kısımlarda olmasını istediğimiz adet ve boy olarak yazılarımız olacaktır. Şimdi burada adet yazacağız. Tab'a basarak bir sonraki kısma boya geçiş yapabiliriz. Evet, boy yazısını yazabiliriz. Sonrasında bu iki çalışmayı seçerek kontrol C ile buralara tıklayarak kontrol V ile, evet, gördüğünüz gibi bunu yapmamız da mümkün olacaktır. Başlıklarımızı yaptık. Evet, bu başlığımız yalnız bir altta olması gerekecek. Fi sekiz, Fi on gibi yazısı yazılacak. Dolayısıyla biz bunu kopyalama imkanımız da var. Bunu da öğrenmiş olacağız. Bu çalışmayı kontrol C ile bu şekilde seçtikten sonra kontrol V dediğimiz zaman hemen bir alta bu şekilde yerleşecektir. Evet, bu şekilde yazılarımızı buraya kopyaladıktan sonra şimdi buradaki gibi koyu ve belli bir kalınlıkta olması gerekiyor boyutta. Bunun buraya gelmesini sağlamak için sağ tıkladığımız zaman gördüğümüz üzere burada açılan kısımda Cell Style olarak baktığımızda bizim yapmak istediğimiz buradaki hücrenin yine header olarak şuradaki koyu olarak üstteki satırdaki gibi olması için Cell Style'den burada header'ı seçebiliriz. Aynı boyuta gelebilir bu şekilde. Evet, sonrasında bunları artık yan yana bunları kopyalamamız, bu özellikleri buralara aktarmamız için Match Cell olarak burada üstte gördüğümüz gibi tıklıyoruz ve buradaki ilk önce hücremize, sonrası diğer hücrelere tıklayarak bakın bu şekilde o hücrenin özelliğine göre yazılarımızın yazılmasını sağlıyoruz. Ve böylece bu şekilde bir bir sütun başlığı şeklinde bir çalışmada yapmış olduk. İki tane sütun başlığı olacak. Dolayısıyla şimdi bu sütunların başlıklarını da tek parça yapabilmek için bu şekilde seçip Merge Cell ile All yaparak evet'e basabiliriz. Bu şekilde olacaktır. Bu uygulamaları diğer kısımlarda da yapmamız mümkün arkadaşlar. Bunun için de şöyle de yapabiliriz. kontrol C ile kontrol V yaparak bir şekilde bir sonrakine geçiş yapacaktır. Bakın ve birleştirecektir. Şimdi buraya tıklıyorum ve kontrol V diyorum. Tekrar ileri bir yere tıklayarak bakın çift çift birleştirmiş olacağız. kontrol V ve bu şekilde son olarak buraya da tıklayarak üstteki iki sütunun tek bir sütunda buluşmasını ve böyle bir sütun başlığı oluşmasını sağladık. Şimdi buraya bilgilerimizi yazabiliriz ve burada Shift ve yüzde işaretine bastıktan sonra bir daha yüzde işaretine basıyoruz ve Burada C'ye basarak fi işaretinin çıkmasını sağlayabiliriz pratik olarak. Ve sekiz ile başlıyoruz. Fi sekiz ve bu şekilde bunların diğer yerlerde olması için evet yine istersek bir daha bundan yapalım. C dedik ve fi on olacak tabii ki. Çift çift yazıldığından dolayı. Evet. Şimdi bunların diğer kısımlarda olması için kontrol C, kontrol V yapabiliriz. Evet, kontrol V ile bu şekilde diğerlerinde de olmasını sağlayabiliriz. Ve fi ondan sonra on iki, on dört diye yazmamız için buradaki sıfırın değişmesi gerekiyor. Evet, burada iki olacak. Burada dört ve bu şekilde altı diye giderek on sekize kadar bunu yapacağız. Evet, şimdi bunu da yaptıktan sonra artık gördüğünüz gibi bu sütun başlıkları oluştu. Şimdi buradaki dataları yapalım. Ve buradaki değerlerimize bakıyoruz. üç, beş, beş, iki gibi sayılarımız var. Bunları yazabiliriz. Tab'a basarak yan tarafa da geçiş yapabiliriz arkadaşlar. sekiz yüz yirmi de yazabiliriz. Tekrar tab'a basarak beş yazabiliriz. Tab'a basarak iki bin iki yüz seksen. Bu şekilde serice gitmemiz daha mantıklı. Evet, bu şekilde sizler de yaparsanız daha iyi olacaktır. Hızlı bir şekilde yazılarımızı yazmış olacağız. Evet, son olarak sütuna da geldik ve bin üç yüz yirmi yazarak da buradaki kısmı bitirdikten sonra hemen bir alt satıra inecektir tab ve dolayısıyla beşe basıyoruz. bin yüz olarak yazdıktan sonra yine iki, bin yüz otuz olarak ve dört olarak ve bin iki yüz olarak bunları yazabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi satırlarımızın burada hücrelerimizde bulunan sayılarımızın ortalanmadığını görüyoruz. Bunun aynı hizada ortalanmasını sağlamamız gerekecek. Evet, buradaki son kısımlarını da yazdıktan sonra artık data ile ilgili bilgimiz bitecek ve bunların hesaplanması ile ilgili işlemlerimize geçeceğiz. Şimdi burada gördüğümüz gibi bunların ortalı olabilmesini sağlamak için bu şekilde seçebiliriz. Ve burada top right olarak bulunan kısımda middle center'ı seçmemiz suretiyle tam hücrelerin ortasında ve merkezinde oluşmasını sağladık. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu sayıların toplanması, sütundaki sayıların toplanmasını sağlayacağız. Bunun için de şunu yapabiliriz. Ve burada sadece baktığımız üzere insert kısmında F X'e basarak ve burada toplanması için sum olarak işaretlersek buradaki toplama işareti anlamında ve toplama işlemi içinde burada yapmamız gereken hücrelerin burada bu şekilde pencereyle de belirtilmesi uygun olabilir. Ve burada sum olarak A dört ve A beş olarak arasında hücrelerin toplanacağını söylüyor. Sadece biz Enter'a basmamız yeterli olacaktır. Bakın burada otomatik olarak topladı ve çift tıkladığımız zaman bu formülümüz de burada gözükmektedir. Şimdi bu hücremizin diğer kısımlarda da kontrol C deyip kontrol V diyerek oluşmasını, yan yana oluşmasını sağlayabiliriz.
Evet, bunun için de şöyle yapalım. Kontrol V dedik ve bu şekilde yan yana tıklayarak gideceğiz arkadaşlar. Tab'a basarak da yan yana geçmemiz mümkün. Evet, tıklamamıza da gerek yok. Evet, tab'la yana geçerek Kontrol V dememiz de yeterli olacaktır. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi Kontrol V diyelim. Ve tekrar yandaki tab'a basıyoruz. Evet, tab ile geçiş yapıyoruz. Tekrar son olarak Kontrol V diyerek de bu toplama işlemlerini sağladık. Şimdi bu toplamlar sonucunda oluşmuş iki tane sayımız var. sekiz adet bin dokuz yüz yirmi santim boyunda fi sekizlik demir için burada tek bir işlem olacak. İkisinin çarpımı işlemi. Yalnız burada hücremizin de bu şekilde seçip Merge Cell ile burada all diyerek bunu gerçekleştirebiliriz. Kontrol C ve tıklayıp Kontrol V ve sonrasında yine ileriye tıklayarak Kontrol V ile burada birleştirme işlemleri. Evet, bu şekilde bunu da yaptıktan sonra sayılarımızı burada hesaplatabilmek için yine burada gördüğünüz üzere Insert kısmında formül F X'e basarak Equation dediğimiz özelliğimiz sayesinde eşitlik olarak karşımıza çıkacaktır. Gördüğünüz gibi buradaki sütununa baktığımızda A sütununda altı satırında ve B sütunu olarak da yine altı numaralı satırda B altı ve A altı dediğimiz ifadelerimizi buraya yazarak yapabiliriz. A altı yazacağız çarpı B altı dememiz halinde Enter'a basmamız yeterli olacaktır. Diğer kısımlarda yine oluşması için serice yapmamız mümkün olacaktır arkadaşlar. Ve böylece bu tabloda hesaplama işlemi ile ilgili bir anlatım yapmış olduk. Bir öncesindeki çalışmamız buradaki yazıya dayalı, tekste dayalıydı ve bu şekilde bitirmiştik çalışmamızı. Şimdi de hesaba dayalı buradaki çalışmamızda, formüle dayalı işlemlerimizde bu şekilde yapmış olduk. Bundan sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.